Selamlar değerli dostlar. Ziraat Mobil hesabınızda başka bir banka hesabını nasıl ekleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda Ziraat Mobil'e giriş yaptığımızda ana sayfadayken tüm menüye gelip burada hesaplarımızı seçeceğiz. Hesaplarımdan sonra en altta diğer banka hesaplarım yeni kısmı bulunuyor. Diğer banka hesaplarımı seçtikten sonra şu anda daha önceden herhangi bir diğer banka hesabı eklemediğim için burada gözükmüyor. Yukarıdan diğer banka hesabı ekle kısmına tıklayacağım. Burada şu anda aşağı kaydırdığımızda gördüğünüz gibi bir sürü banka bulunuyor. Burada sizler hangi bankayı eklemek isterseniz seçebilirsiniz. Ben buradan en altta Yapı Kredi'yi seçeceğim. Yapı Kredi seçtikten sonra burada izin türü seçimi kısmı yer alıyor. Burada önerilen tüm bilgileri paylaş veya manuel seçim kısmı yer alıyor. Burada sizler dilediğinizi seçebilirsiniz. Ben önerilen tüm bilgileri paylaşı seçeceğim. Daha sonra burada erişimin geçerli olduğu son tarih kısmı yer alıyor. Burada sizler dilediğiniz gibi erişimin geçerli olduğu son tarihi de ayarlayabilirsiniz. İşlem sorgulama başlangıç zamanı ve bitiş zamanı da yer alıyor. Buradan sizler dilediğiniz gibi bu tarihleri de ayarlayabilirsiniz. Daha sonra aşağıda burada kişisel verilerin korunması kanununa ilişkin aydınlatma metnini okudum ve açık bankacılık işlemlerine ilişkin açık rıza metnini okudum ve onaylıyorum kısmı yer alıyor. Bu kısımları onayladıktan sonra devam et kısmıyla beraber eklemek istediğimiz bankayı seçtikten sonra burada banka hesabınızı Ziraat Mobil'de ekleyebileceksiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere Ziraat Mobil hesabınıza nasıl diğer bir banka hesabı ekleyebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir sorun varsa bunu yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.